Robotik diz protezi ameliyatının en önemli avantajı, robot yardımıyla gerçekleştirilen dijital ölçümler ve milimetrik hesaplamalar sayesinde kemik kesisinin tam planlandığı şekilde yapılabilmesidir. Bu avantajlar dizin yan bağlarının, yani yumuşak doku dengesinin de düzgün sağlanmasına imkan tanıyarak protez ömrünü uzatır. Bu ameliyatlarda robot yardımıyla kemik kesilerini tam olarak nereye ve ne kadar yapacağımızı, dizin yumuşak doku dengesini nasıl sağlayacağımızı ve hangi komponenti nasıl yerleştireceğimizi planlayarak cerrahiye girmiş oluyoruz. Robotun ameliyat boyunca dizin gerekli açısını koruması sayesinde de operasyon planlandığı gibi hataya yer olmadan ve en iyi fonksiyonel sonucu verecek şekilde tamamlanabiliyor. Diz protezi ameliyatı gerekli görülmüş bütün hastalar robotik diz protezi ameliyatını tercih edebilir. Uykuyu bölen gece ağrıları ve yürüme mesafesinde kısalma olan kişilerin mutlaka uzman bir hekime görünmelerini öneriyoruz. Durumları izin verdiği ölçüde ameliyat sonrası ilk yirmi dört saatte hastalarımızı yürütüyoruz. Ameliyat sonrası yaklaşık otuz gün sonunda hastalarımızın günlük hayat rutinlerine sağlıklı biçimde döndüklerini gözlemliyoruz.